Alt şehirde herkesin puanı sıfırdan başlar. Ne kadar çalışırsan o kadar yükselirsin. Ama ne kadar sorgularsan o kadar silinirsin. O, sistemin istediği gibi yaşadı. Sessiz, uyumlu, itaatkar, tüm görevlerini eksiksiz yerine getirdi. Hiçbir ihlal kaydı yoktu. Ama bir süre sonra puanı yükselmeyi bıraktı. Sistem kaydına şu not düşüldü. Eylem takibi normal. Fakat bilinç aktivitesi artışı tespit edildi. Uyumsuzluk belirtileri sessiz ilerliyor. Potansiyel farkındalık taşıyan birey, sistem dengesi için tehdit sınıfına alındı. İlk kırk sekiz saatte tüm erişim hakları pasifize edildi. Üçüncü günün sonunda kimlik doğrulaması askıya alındı. Beşinci gün, sistem onu tanımsız kullanıcı olarak işaretledi. Hiçbir bildirim yapılmadı. Çünkü burada savunma hakkı yoktur. Burada puanın düşerse önce sistem seni unutur. Sonra insanlar seni hatırlamaktan korkar. Sonunda bir hiç olursun.